Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. eFootball 2024'te gelişmelerle karşınızdayım arkadaşlar. 2,5 hafta önce karnaval kampanyası başlamıştı ve bu kampanya 3 haftalık açıklanmıştı arkadaşlar. Bu perşembe günü bu kampanyanın artık sonuna geliyoruz. Bu kampanyayla alakalı günlük giriş hediyesi perşembeye kadar devam ediyor. Bir de yarın sıralama etkinliği gelecek. Diğer hediyelerin hepsi verilmişti. Oyunda bugün bitecek etkinliklere baktığımızda 4 tane etkinliğin bugün son günü. En önemlilerinden bir tanesi temalı etkinlik. 50 futbol parası kazandığımız etkinlik. Ortaklaşa maç etkinliği. Antrenör özellikle daha fazla verilmekte. İspanya Ligi tur etkinliği. Buradan da 60.000 GP bir tane beceri antrenörü kazanıyoruz. Bir de pazartesi günü gelen Inter temalı round 1'imiz vardı. Eğer oynamadıysak bunu tamamlayabiliriz. Sadece 1000 etkinlik puanı yapmak yeterli. Buradan 5 tane Inter'li normal kart futbolcular içerisinden 5 tane açma hakkı veriliyor ve 5000 eFootball puanı. Bu mücadeleyi tamamladığımızda bunun round 2'sine de katılmaya hak kazanıyoruz. Round 2'de 1000 eFootball puanı verilmekte. Öyle çok fazla bir hediyesi yok. Fakat yolun sonuna kadar devam edeceksek, bu turnuvada iddialıysak tabi round 2'de sıralamaya girmek lazım. Bugün biteceklere devam ettiğimizde paketlere baktığımızda pazartesi günü gelen Inter Epic'lerin yer aldığı paketin bugün son günü. Yarın yeni Epic paketi gelecek. Ayrıca pazartesi günü İspanya Ligi hücum oyuncuları paketi gelmişti. Nistelrooy'lu, Luis Garcia'lı bu paketin de bugün son günü. Geçtiğimiz perşembe günü ligime eklenen oyunculara baktığımızda bir önceki hafta 101 Kevin De Bruyne vardı. O kadar yüksek seviyeli isim yok. En yüksek seviyeli isimler Luis Diaz ve Lobotka. Epic olarak da Donadoni eklendi. Geçtiğimiz perşembe günü oyunda değişen şeylerden bir tanesi de arkadaşlar menajerlerde oldu. İkinci sırada Zeisler vardı. Zeisler'in fiyatında indirime gitmiş Konami. 87 takım oyu tarzına sahipti. 85'e düşürmüş. Atletico Madrid menajeri şimdi ikinci sırada. Hatta Luis Roman'a da zam gelmiş. 87 top çevirmesi vardı. 88 olmuş. Bir de not düşmek istiyorum arkadaşlar. Zeisler Liverpool takımının menajeri. Gerçek hayatta Klopp yıl sonu Liverpool takımından ayrılacağını söylemişti. Hızlı kontratak oynayıp 85 oyun tarzına sahip, en yüksek oyun tarzına sahip kişi Zeisler. Elinizde Zeisler yoksa belki şu an hızlı kontratak oynamıyorsunuzdur ama ileride oynarım diyorsanız da Liverpool'dan ayrılmadan önce Zeisler'i almak lazım. Cristo Valbuena Atletico Madrid takımının menajeri olsun. Luis Roman gerçek hayattaki adıyla Guardiola takımlarından ayrılmayacaklardır ama özellikle de Liverpool takımının menajeri oyun için önemli. Olur da seneye belki takım falan çalıştırmazsa Liverpool'dan ayrılmadan ya da ayrıldığı sıralarda alıp elimizde de tutabiliriz. Ayrıca transfer güncellemesine de ben bakayım istedim. Galatasaray'daki transferler markete eklenmiş. Aurier, Carlos Vinicius markette gözükmekte. Bir de Beşiktaş'a bakayım dedim. Beşiktaş'ta transferin özellikle son gününde iki tane çok önemli transfer yapmıştı. Fakat Beşiktaş'ın transferleri eklenmemiş arkadaşlar. Bazı transferler geçtiğimiz perşembe günü eklenmiş, bazıları eklenmemiş. Büyük ihtimalle önümüzdeki perşembe günü bunları da Konami tamamlayacaktır.
Yarına geçtiğimizde yarın bizleri neler beklemekte? Klasik pazartesi etkinliklerimiz var arkadaşlar. 50 futbol parası kazandığımız, GP beceri antrenörleri kazandığımız etkinlikler. İngiltere Epic savunma oyuncuları paketi gelecek. Sıralama etkinliği gelecek dedi Konami. Orada yazarken yanlış yazmışım ben ama bir de Championship Open turnuvası var. Bununla alakalı etkinlik gelecek. Detayları inecek olursak bu turnuva arkadaşlar Championship 2024 Open daha önce bir kere gelmişti. Yarın bir daha round 1 gelecek. Takvime baktığımızda 22 Ocak tarihinde round 1 gelmişti. Yarın geliyor, 26 Şubat tarihine kadar duracak. Yarın gelecek etkinlik. Daha sonra 14 Mart'ta gelecek ve 15 Nisan'da. Peki yarın gelecek etkinlikten biz neler kazanabiliriz? Belki biz bu turnuvada yolun sonuna gitmeyi düşünmüyor olabiliriz. Sadece hediyeleri alıp etkinlikleri oynuyorsak yarın gelecek etkinliğe girdiğimizde içeride 4 tane mücadele bulunacak. Birinci mücadeleyi tamamladığımızda 1000 eFootball puanı verilmekte. İkinci mücadeleyi tamamladığımızda 50 eFootball parası, sonra 50.000 GP ve en son mücadeleden de beceri antrenörü veriliyor. 4 tane mücadeleyi de tamamlarsak bunun round 2'sine katılmaya hak kazanıyoruz. Yarın gelecek bir başka etkinlik ise karnaval kampanyası içerisinde paylaşılmıştı. Sıralama etkinliği arkadaşlar. Burada ne kadar iyi sıralama yapılırsa o kadar daha fazla GP verilmekte ve beceri antrenörü. Hediyesi GP ile beceri antrenörü 19 Şubat'ta geliyor. Kısa süreli 21 Şubat tarihine kadar devam ediyor. UTC yazdığında artı 3 saat eklemek gerekiyor arkadaşlar. 3 günlük bir turnuva. Ne kadar iyi sıralama varsa bir o kadar GP ve beceri antrenörü hediyesi. Ayrıca karnaval kampanyasında özel giriş bonusları var. Bunun da sonuna geldik. Son hafta oyuna her gün giriş yapıyorsak şayet yarın 5. gün 50 futbol parası yarın verilecek. Eğer oyuna her gün giriş yapmıyorsak da 5. gün ne zamana denk geliyorsa perşembeye kadar süremiz var. O zaman 50 futbol parası verilmekte. Yarın gelecek oyunculara baktığımızda İngiltere Ligi savunma oyuncuları gelecek. Paketteki renkli kartlı futbolcular açıklandı. Özellikle de burada Gvardiol epik gibi olacaktır. Normalde İngiltere Ligi paketinde yer alıyordu. 99'a çıkan kartı. Belki de yarın bu kartı 100 seviye falan da olabilir. Varane var. O da çok hızlı bir stoper futbolcusu. Onun da ilk seviyesi yüksek. Maksimum seviyesi de bayağı yüksek olacak. Trippier, Disasi, diğer futbolcular. Mevkilere baktığımızda sol bek, dos, sol bek, sağ bek, stoper, stoper, sağ bek, stoper. Peki epik olarak kimler gelebilir? İngiltere Ligi'ne baktığımızda arkadaşlar savunma futbolcularına Mertesacker stoper futbolcusu, bu kartı gelmedi. Petit defansif orta saha, onun da bu kartı. Dixon sağ bek gelmedi ve kaleci Schmeichel, her ne kadar kaleci renkli kartlar içerisinde olmasa da yarın gelebileceği yönünde birçok yerde de paylaşımları belki görmüş olabilirsiniz arkadaşlar. O da bir savunmacı. Belki kaleci Schmeichel'ı Konami yarın getirebilir. Hatta şöyle sosyal medyaya baktığımızda yarın en çok beklenen isimler bunlar. Hatta bir Twitter sayfası da oyuncuların güçlendiricisiyle alakalı paylaşımlar yapıyor. O da bu üçlünün geleceğini paylaşıyor. Yarın büyük ihtimalle bu üçlüyü görebiliriz. Petit, Dixon, kaleci Schmeichel. Bu üçlü gelirse en yüksek seviyeli isim kaleci Schmeichel olacaktır. Büyük ihtimalle 102 seviyeli bir kartıyla karşımızda olabilir. Birkaç haftadır yaptığımız bir şey vardı arkadaşlar. Videomuzun sonuna doğru geldiğimizde hangi epikler geldi, hangileri gelmedi bunları sizlerle paylaşıyordum. Gelenlerin üstüne çarpı ekliyorduk. Mesela Van Nistelrooy geldi, onun üstüne çarpı ekledik. Henüz daha gelmeyen epikler, ilerleyen dönemlerde gelecek olan epiklere baktığımızda Robson gelmedi, Michael Owen, Matthäus. Matthäus'un iki tane kartı, Ronaldinho'nun Milan kartı, Batistuta'nın milli takım kartı. Schmeichel belki yarın gelirse bir çarpı atarız. Roberto Carlos, Baggio, Rijkaard, Beckham var ama Bayern Münih'le alakalı bir gelişme belki yakın bir zamanda da olabilir arkadaşlar. Az sonra videonun sonunda ona da değineceğim. İngiltere Ligi'nden Scholes, Inter takımından Cordoba ya da Steven Gerrard, Van Buyten var. Buraya baktığımızda belki yarın Petit gelir sonra bir çarpı koyabiliriz. Dixon, Mertesacker. Bu sayfada da iki epik futbolcuya çarpı attık ve gelmeyen hala çok önemli epik futbolcular bulunmakta. Mobilde bazı dizilişlere bakacak olursak arkadaşlar ne yazık ki hep haftalardır gördüğümüz dizilişler var. 4-2-4, 4-1-1-4, 3 ofansif orta sahalı şöyle 4 savunmalı diziliş uzun süredir gelmedi. Geçtiğimiz perşembe günü de ne yazık ki eklenmedi arkadaşlar oyuna. Hazır dizilişlerde olmayan ve yorumlarda birçok arkadaşımızın sorduğu birkaç dizilişe değinecek olursam 2 santraforlu, 2 ofansif orta sahalı oynayabileceğimiz 2 tane takım bulunuyor. Brezilya Ligi'nden Santos takımı veyahut da Buenos Aires takımı. 4-1-3-2 dizilişi kanatlı 4-3-1-2'yi kullanan 2 tane takım bulunuyor. Sadece 2 tane takım bulunmakta bu hafta ve bu diziliş dikkatimi çekti. Üçlü savunmayla oynuyorsak ya da farklı dizilişler denemek istiyorsak da Arjantin'den Tucuman AB isimli takım 3 stoperli, orta sahası çok kalabalık, özellikle de ortadaki üçlü birbirine yapışık şekilde ileride santrafor, ofansif orta sahaya sahip. Ve videomuzun sonuna geldiğimizde arkadaşlar bir konuya değinmek istiyorum. Hatta bununla alakalı sizler de tahminlerinizi, yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. O da şu ki Bayern Münih takımının kuruluş tarihine az bir zaman kaldı. Yani yıl dönümüne, doğum tarihine, doğum günü tarihi gibi bir şey de diyebiliriz. 27 Şubat tarihinde kurulmuş, az bir vakit var. Bayern Münih Konami için çok önemli bir kulüp. Barcelona, Bayern Münih, Manchester United, Arsenal gibi kulüpler Konami'nin özel anlaşmalı olduğu partner kulüpleri. Eskiden Bayern Münih'in bu kuruluş tarihinde Barcelona'da falan Konami hediyeler getirirdi. Fakat son yıllarda ne yazık ki böyle kuruluş tarihlerinde, yıl dönümlerinde hediyeler vermiyor. Hadi diyelim ki hediye falan getirmeyecek, hediye falan vermeyecek ama Bayern Münih Epic paketi uzun süredir gelmiyor. Rummenigge'yi bekleyen çok arkadaşımız var. Acaba Şubat'ın son haftası bir Bayern Münih Epic paketi olur mu? Yani aslında olsa bari, çünkü çok uzun süredir gelmedi Bayern Münih Epic'leri. Hazırda Şubat'ın son haftası, Bayern Münih'in kuruluş tarihi, yıl dönümü.
Keşke hani hediye falan vermeyecek gibi görünüyor. Barcelona'ya geçtik mesela, vermediler. Ha, keşke verseler ama en azından Bayern Münih Epic paketini keşke getirseler. Bununla alakalı ne yazık ki Konami tarafından herhangi bir açıklama, bir paylaşım şimdilik bulunmuyor arkadaşlar. Belki önümüzdeki hafta, önümüzdeki perşembeyi beklemek gerekecek. Çünkü gelecek epikler filan sızacağı için umarız böyle bir gelişme olur. Sizler de bununla alakalı tahminlerinizi, görüşlerinizi, yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizce Konami bir şeyler yapar mı, yapmaz mı? Yaparsa şöyle bir şey getirebilir ya da yok Konami bununla alakalı hiçbir şey yapmaz mı diyorsunuz? Yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Şimdiden sizlere mutlu, sağlıklı, güzel bir hafta dilerim. Hoşçakalın.